Zaman ne kadar hızlı geçiyor, değil mi? Daha dün gibi geliyor. O genç kız hallerim, 20'li yaşlarım, 30'larım. Ama işte bir bakıyorsun 55 olmuşsun. 55 yahu! Bu yaş bana ne zaman geldi? Nasıl oldu da öyle sessizce yanıma sokuldu? Gençken yaşlıları izlerdim. Sanki onlara hiçbir şey olmazmış gibi gelirdi. Hani o kadar yaşayıp her şeyin cevabını bulmuşlardır. Artık hiç kaygı duymazlar diye düşünürdüm. Ama şimdi anlıyorum ki insan ne kadar yaşarsa yaşasın hep o içindeki çocuk kalıyor işte. Hala korkuların var. Hala hayallerin. Yalnız bedendeki çizgiler değişiyor işte. İzler bırakıyor zaman yüzünde, ellerinde, yüreğinde.